Sabah o da
Yapmıştı.
Bilmiyorum.
Benim orada gömleğimi koydum ben. Ondan sonra ya arkamdan gitti ya benim fotoğraf çektim. Ya benim gömleği oraya.
Elinde tabak mı?
He.
Oğlan gibi.
Ben onu görmedim.
Normalde oraları gezmesi de yanlış ama.
Ben onu görmedim. Artık onu
Elinde tabakla.
Ha.
görmedim.
Gülşen abla bir şeye sinirlenmişti.
O zaman da Gülşen ha,
Boşa sinirlenmez.
Aynı şey.
sinirlenmiş o da.
Anlatırsan onu yani.
He, onda da anlatıp yetmişsin, ne yaparsa yapsın.
Affetmiş canım affetmiş.
Ama millete de bizim çay demledik diyorlar. Çay demledik. Yine de çay şey yapalım falan. Gazeteleri de bilmem ne. Yapacak bir şey yok.
Ya emek elinde ekmekle de gezilmez ama yani.
Ben ne diyeyim?
Orada. Ben mesela oraya girdim, abdestimi aldım da geldim.
He he. Bak hangisidir bilmiyorum. Elinde tabak elinde siz de dolma yiyeceğiniz mi diyor.
Duymadım da ben
Hangisidir bilmiyorum. Ama görümcen kızına al canım dedim. Bilgim yok. İyice anlamadım.
Görümcenin kızı yapmaz da diğer o büyük olan yapar onu.
o zaman araba kullanıyor biraz sert şeyler falan peşinden böyle havalı sesler falan geliyor. Ben de ertesi gün dedim ki yani şey mi ne oldu biraz sıkıntı yok dedim ben de.
Benim için ben ha, sağ ol.
Yani dedim böyle yiyeyim dedim yani. Orada ondan sonra tabak arıyorlar tamam mı? Oraya açıyorlar. Abi de tabaklar nerede ki dedi. Vallahi kardeşim benim dedim ama dedim ben mutfağa dedim bilmiyorum dedim şimdi tamam mı? Ama da belki de koymuş oraya dedim. Oraya açıyorlar dedim ama her tarafa açın dedim bakayım dedim. Şimdi ya dedi sen dedi he, en son oradaymış en son tabaklar herhalde. En son da oraya açıyorlar doldurdular. Ya dedim kardeşim
Mutfakta yiyeceğim diyor.
he.
Evde mi yoğurdu ne ayran
Ama ya kim olsa kızacak mı hocam yani? Şimdi sen orada yani elinde kırık bir
Öyle.
Yani bir kere sinirlenmez.
arabanın şeyde Serkan yok diyor. Serkan arkadaşım ben de o görümcenin oğlu Serkan'ın arabasını unutmuş.
Serkan değil, Özgür abi.
Şey pardon, Özgür abinin arabasını unutmuş.
Ya şimdi Hüseyin biraz genç ya. Ya biz Hüseyin abiyle havluları bağlıyorduk.
Şeyden bardak bakıyordu biraz.
Ben de babamlarla gidecektim işte. Arkaya ben oturacaktım işte annem falan. Sonra ben de şey yapınca ben daha uzun sürdü.
Havlu bağlıyor.
Sonra son düt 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 sesler geldi.
Havluları bağladılar en son havluları.
Babamı arıyor. Babam açmıyor. Sonra Hüseyin abi dedi baban açmıyorsa gel beraber gidelim dedi. Sonra ben de aradım tekrar babamı açmıyor. Tamam oldu o zaman beraber gidelim dedim.
Ben sana şöyle başlatayım. 29'dan bir arabaya bindim. Bakıyorum ben. Mert'ten oraya gidiyorum. Hüseyin arabasına bindim.
Yani Hüseyin abinin arası.
Sedat ama Hüseyin'den beraber havlu dağıtıyorlar bak. Ben dedim ki dağıtın her tarafa. O da dedi havlu bitti dedi. Tekrar gitti benim arabanın bagajından aldı. Onu aldı. Ben onunla Tamam mı? Gidiyoruz basa basa. Bak Berkaylar eksik. Yani eksik koşturdular.
Dondurma durma sanmıyor Özgür.
He. Sonra olay şöyle yani. Şimdi ben önde gidiyorum bak. Bunlar arkadan şimdi konvoyun önüne geçmeye, sünnet arabasının arkasına geçmeye çalışıyorlar ya.
Ve şarkı açıyor biraz yüksek ses.
Bunlar basa basa geliyorlar. Özgür de benim arkamda şimdi. O da benim arkama girdi. Geliyor. Şimdi ben bir mesafeyi bir arabalık yer açar gibi oldum. Özgür de tümsekte kaldı. Ben de kameramana yol verdim. Zaten göreceksiniz kamerada. Ben görmedim, aynamda bakıyorum.
Eyvah.
Arkadan araba bir hızlı geldi. Benim arkama bir girdi. Özgür bir fren yaptı falan. Dedim ne oluyor bizimlere falan bekle. Sonra Özgür kızmış. Ya dedi kim o dedi. Dalacaktım dedi bilmem dedim. O şey görümcenin dedim oğlu
Sonra ben arabasına bindim. Tamam biraz dar geldi bana dedi. Dedim ben. Ya dar geldi demedim. Dar geldiğini hissetti o.
hızlı kullanıyor.
Dedi işte çekimedi böyle koltuğu kendine göre ayarla dedi. Yavaş değilsin dedi. Ben de az böyle çektim. Sonra başladı konvoy. Biz hemen oradan Özgür abinin arkasına geçtik. Orada kamyon arkasına geçtik önce arkasına.
Hızlı işte gençlik. Ha, bu dedesinin arkasına geçti. Ama ben
İlk önce Özgür abi arkasına
Özgür abinin arkasına geçiyoruz ya.
ha evet
geçmiş.
He, aynen ha.
ikimizin arkasına geçti.
Şokun oradan hemen Özgür abinin oraya şey yaptı hemen. Orada şey kamyonlu bir tane araç ona yol verdi. Öyle yaptı. Sonra geçiyoruz işte. Telefondan Bluetooth'la bağladı şeye. Böyle biraz küfürlü falan işte böyle hem aynen böyle baskılı falan.
Müzikleri. He.
Yaptığı sesi son ses. Tamam öyle gidiyoruz. Sonra hızlandı böyle hemen hızlı gaz veriyor. Mesela ben de arada öyle yapıyorum ama babam kızıyor. O fena yapıyor. Bir gazlıyor hemen vitesi hızlıca şey yapıyor. Şey yapıyor, bağırttırıyor arabayı sonra vitesi.
Ama bir de ha, bağırtırıyor. Ondan sonra yağma akarsa bağırır.
Ha, ha. Ha.
Ondan sonra oradan
Ha, sonra işte bağırttırıyor. Sonra şey yaparken öndekini tanıyor musun dedi. Ben dedim öndeki işte Özgür abi eniştem dedim. Ha o zaman tamam sıkıntı yok dedi. Sonra sesi daha da çok açtı böyle. Sesi daha da çok açtı.
<laughs> Enişten de sıkıntı yok. Bize bir şey demeyecekler nasıl olsa.
<laughs>
<laughs> Çak önüne demiş demek ki.
bana geldi dedi sizin
Sonra gittik böyle. Arabalar durmaya başladı. Böyle yavaşlamaya başladı.
uçak var ya orada.
Sonra şey de yok. Ne denir? Düğün arabasını çeken araba da yok.
Arkada onu bekliyorum ben.
Dedi
En ben gidiyorum ama düğün arabası çünkü şeyi çekti. Görecekler orada. Tek tek kaç tane araba var.
sonra işte dedi nerede dedi.
Sayacaklar yani.
Ben dedim herhalde kenarda falan bekleyeceğiz dedim.
Sayalım diye.
Sonra herkes böyle yavaşlamaya falan başlayınca Şerife teyzem biraz bayağı yavaşladılar. Sonra hemen hızlandı, hemen solladı, hemen önüne kırdı.
Özgür abinin arkasında. Özgür abi de benim yanıma arabaya kıran kimdi? Dedim o görümcenin oğlu. Vay be. Başkası olsa vallahi dalacaktım ha. Dedim dalacak bir şey yok. Berkay da yanındaydı diyor. Yani işte onlar yani olmaması lazım. Yani çok dikkat etmesen ufak bir sürtersin yani arabana.
Anneanne.
İyi aynaya bakıyor.
Ha?
İyi aynaya bakıyor diyorum.
Aynalardan ayna. Ya kazasız belasız bitti. Efendim.
Teyzem, teyzem.
Çıkalım mı diyeceğim.
Şimdi yanlışlıkla Özgür abimi mi aramış? Ne yapmışsa artık.
Ha?
Yanlışlıkla Özgür abimi mi aramış?
Ha bak senin kocan da ya arkadaş ya. Sen dedi ki abi de Marmara Kağıdı çevre mühendisiymiş ya. Eleman alınacakmış herhalde falan işte görüşmeye. Senin dedi sen orada 22 yılsın ya dedi. Dedim ver konuşayım dedim yani yardımcı olur dedim. Gitmiş Özgür'ün numarasını vermiş.
<laughs> Amma güldüm ben.
Ya vallahi billahi. Bugün düğünde diyorum en son yanıma geldi Serkan.
Yapar öyle şeyler.
Ya.
Orada mesela şey pasta geliyor. Seni onu çağırıyorlar. O duymuyor. Herkese o sıradakilerine hoş geldin diyor. Sıraya girdi hoş geldin diyor yine.
Yani
Biz orada bekliyoruz. <laughs> Öyle bir şey var anne, şey değil hani.
dedim ki ya tamam dalgınlık olabilir.
Şey yapamıyor.
Dedim ya sen Ufuk'la Özgür'ü nasıl karıştırıyorsun dedim ya. Oğlum sen dedim yeğenine dedim benim numaramı vereceksin gitmişsin Özgür'ün vermişsin dedim. Yapma ya abi diyor ya. Öyle mi yapmışsın? Oğlum git yeğenine sor. Ben yeğenime bugün telefonları beraber dedim kaydettik dedim ya. Hay Allah diyor ya.
Ne oldu?
Ha? Ya olur onlar canım. Tatlı telaşı.
Ne yaptın?
Kalkalım biz de.
Ne?
Biz seninle gidersen.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Ne?
Yani bir şey olsa
İstediğin bir şey var mı?
Ne?
ben çarşamba izne
İstediğin bir şey var mı?
Yok.
çıkacağım.
Tamam. Gelirim bir ara, tamam mı?
Perşembe cuma şeyi pederi Kütahya'ya götüreyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ondan sonra Berkay'dan da bir Yüksel'le de gelmek isterse
Gelir gelir ya. Kızını ikna et ama. Diyor ben anamda kalacağım. Ben
bir Erdek
Anamı çağıracağım.
ya bir iki üç gün Erdek'e gidip geliriz ama vakalar da artıyor ya.
Ben gitmedim.
ya baba ben sana diyorum ya şöyle Ölüdeniz'e gidelim diyorum.
Oğlum dedeler kim? Deden hemen basınca geldiği zaman çünkü dedene yakın olmam lazım.
Fethiye falan.
Bak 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 yapma.
Yani o da haklısın.
Bakalım biz de.
Ama ta bak en son 2019'a gitti. 2020'de gidecektik. Koronavirüs falan şey arttı. Sonra gidecek gibi olduk. Senin arkadaşın gitti. Sonra sen dedin onunla aynı masaya oturuyoruz, şey yapıyoruz falan.
Bu pazartesi çalışayım. Çarşamba da buralarda işlerim var. Halledeyim. Perşembe bakalım bir sıcak sulara gidelim.
3 yıldır gitmiyoruz baba tatile. 3 yıldır.
Ama dikkat edin siz de korona artık yani bulaşsa bile 6 günde atılıyor.
Kızım.
Biz de herkese sarıldık.
Ben de sarıldım herkese.
Herkese sarıldık yani yapacak herkese ulaş.
Ben de sarıldım herkese. Herkese sarıldım diyorum.
Ya aşı
Banyo yapacağım.
Teyze. Ben yapayım.
valla ben takımları çıkarttım banyoya girdim güzelce yaptık.
Ben banyoyu yaptım.
Güzelce yüzünü falan sabunlayın.
Bak kayınvalidesi hastayım dedi, sana sarıldı. Bana diyor hastayım sarılmıyor. E dedim oğlanlara sarıldım, bir erkeğe sarıldım ne olacak? Daha da diyor. Rahatsız.
Sağ ol dedim benim için. Ama oğlan da.
Bak paralarını anneanneni unutmadın değil mi?
Anneanne paralarım nerede?
Sen annene para vermedin mi?
Nerede paralarım?
Ne parası ver?
Sünnet?
Ha, onları
Şeyleri mi diyor anne o hani
Sünnet
babana verdik.
100 lira falan diyordu ya o 150 onları.
paraları babanın
Ha, onlar da onun yanındadır. Onu baban alır bankadan, tamam mı oğlum?
Niye?
bankadan.
Bankadan alır, ona göre ayarlarsın.
Bankadan alır.
Onu sen kameradan zaten göreceksin o söz şeyi var ya. Deden söz verdi ya.
Bak dedenlerin 100 verdim. Babaannen paraları saçtı.
Abi.
Kalkalım dedi. Bir de kalkalım dinlensinler.
Hırsızlar çal.
Görüşürüz.
Birsel söyle de kim attı bilmem erkek daha oynarken oradaki kadın resim çeken topladı.
Vallahi Neslihan helal olsun ha bütün paraları topladı ha. Vallahi bütün paraları topladı.
55 lira topladı beşiklerden. 5 benim dedim ama şey yapmıyorum artık.
Vermiyor he.
İstemiyorum ya. 5 lira nasıl olacak daha? Onunla çikolata alamıyor ya.
Tamam yok onu demek istemiyorum. Vermiyor. Veren demiyorum.
Kolonya güzelmiş ha.
Vermiyor vermiyor. Ağlıyor hemen. Ama o benim ayağım falan ağlıyor.
Engin şu şeyden aldım herhalde. Dur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Engin şu.
Hepiniz de banyo yapın. Hem oğlum.
Tek ben kaldım herhalde. Ben olmak istemiyorum. Ne yapacağız?
Bir de sana şunu soracağım. Bunu Özdilek'ten mi aldı acaba? Neydi o?
Nasıl oldu?
Sudan kesin sudan.
İngiliz var ya baba.
Engin şu nerede bu?
Sen bana almıştın ya bir tane.
Özdilek'ten aldı herhalde büyük ihtimalle. Olabilir. Hocam kolonyayı Özdilek'ten mi aldın?